Rahmeti, hidayeti bizimle olsun. İslam'da tebliğ tıpkı namaz gibi, tıpkı zekat gibi çok çok önemlidir ve farzdır. Esas konulardandır. Neye benzer biliyor musunuz? Bir örnekle, kısa bir örnekle inşallah e, durumu izah edeceğim e, ve inşallah ki ciddiyeti anlaşılır e, bu vesileyle. Öncelikle düşünün. Bir, bir yangın görüyorsunuz ve bu yangını uykudasınız. Allah sizi bir şekilde uyandırıyor. Biri yan, biri sizi uyandırıyor, bir rüya görüyorsunuz. Allah size bir şekilde uyanmanıza yardımcı oluyor. Biri özellikle İslam Müslümanları tebliğ üzerinden birbirinden yardımcı olmak üzere bir e, yol çizmiş Allah. Bizim yolumuz birbirimize faydalı olmaktır ve bu yüzden de tebliğ esastır. Örnek şöyle devam ediyor. Siz uyandınız ve görüyorsunuz ki e, hızla size yaklaşan bir ateş var. Bir yangın çıkmış bir ateş var. Ve yanınızda uyuyan insanlar var. Ve uyandırdığınızda Allah'ın izniyle onlar da direnmeseler, kör şeytan misali, yok biz uyku daha tatlı, ateş gelirse gelsin gibi bir saçmalık içinde değillerse, tıpkı Allah'a ayetleriyle kendisine uyarılı verilip de bunu kulak arkası yapan akılsız gibi niceleri var. Ne kadar ne kadar büyük bir akılsızlık düşünün. Akıl tutulması şeytanın nasıl bir hilesine kalmaktır. Yani neden var olduğumuz ortada, imtihan olduğumuz ortada, Allah'ın ayetlerinin hak olduğu bütün açıklığıyla deliller ortada ama yalanlamak için hala yer arayanlara Allah şeytanı gönderir zaten. O bir yalan ararken ona bin tane, bin bir tane yalan verir. Siz o kimseleri uyandırmaya kalk- kalkmazsanız ve kendiniz kaçıp giderseniz ne yapmış olursunuz? Zalim olmuş olmuyor musunuz? İmkanı varken, durumu varken, vakti varken, yani zorunluluk kendisi alıkonulup çok meşgul olması haricinde Allah ona ihsan etti bir gerçeği başkasına öğretmeyen, işte aynı şekilde yangını kendisi kaçıp uyuyan insanları bırakan gibi zalim duruma düşer. İşte kafirlik de Allah'ın ayetlerini gizlemek de budur. İslam, İslam ilim üzere ilimli bir yol tutmayı ister. Doğruları gizleyen, ılımlı adı altında İslam'ı işte şekilden şekile sokanlar ise e, zalimlik yolunu tutan kimselerdir. Kendimize zulmetmeyelim ve hem uyanalım hem de uyandıralım. Bu sayede inşallah ki hem biz hem de insanlar kurtulmuş olacaktır. Biiznillah ile alemlerin Rabbi olan Allah bizi rahmete, nura, kurtuluşa çağırıyor. Şüphesiz onun sözü haktır. Övgü sadece Allah içindir.